Sniper Elite'in 18. bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle göreve başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Birisi bilgisayarda mikrofonun ayarlarıyla oynamış. Kim olduğunu bulmaya çalışıyorum. Kim oynadıysa. Yani tebrik ederim o kişiyi. Mikrofonun ayarlarıyla oynamak da çok büyük bir iş. Normalde uzun çekecektim bu görevi. Birkaç test videosu yaptım mikrofonla ilgili. Galiba en iyi şeyi yakaladım şu an. Ama hala nasıl geliyor sesim bilmiyorum. Onun için bu bölümü yine uzun yapamayacağım. Ya gerçekten tebrik ederim o kişiyi. Geldim mikrofonun ayarlarıyla oyna. Normal ayarı da bilmediğim için o öleceğiz. Normal ayarı da bilmediğim için nasıl çıkacak ses bilmiyorum şu an. Yine düzeltmeye çalıştım ama bu kadar. Hadi. Evet. Şimdi bu tarafa gidelim. Sesim belki düşük, belki yüksek geliyordur. Bununla ilgili üzgünüm gerçekten. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Aa, ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Yanıma bomba attım ya. Yok böyle bir şey. O 53 tane mermi verdi. Güzel mermi verdi ya. MP40 16 tamam. Şimdi şöyle gidelim. Ha. Şöyle giderken yakalanma şansımız var. Şu ne? He, heykelmiş. Heykeli insan sandım. Koş! Çok güzel düştü ama. Kontrol noktasına yeniden başlat. Şurada bir adam vardı, ilk önce onu bir halledelim. Neredesin? Neredesin? Buldum. Vurdum gibi ama vuramamış. Hadi. Nereden vuruyordu? Ha. Şuradan baksam ya daha kolay olur.
Tebrik ederim ya. Kendimi tebrik ederim gerçekten. Ha şunu. Ha şöyle sakin sakin. Ha. Nerede şimdi? Neredesin? Gel bakayım sen. Aa. Ha. Katırt. Tamam. Şimdi şundan al bir tane. Şimdi hızlı davranacağız. Yalnız. Biraz daha git bakayım ha. Şimdi kim vuruyor onu bir... Oh. Oh, her yerde var. Koş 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 koş. Tamam. Tamam. Şimdi bir sen. İkincisi. Oh. Sakin sakin sakin. Ölmek istemeyiz. Sürekli hareket edeyim bakayım. Tamam. O da gitti. Kamera sapıttı ama. Neredesin? Neredesin? Çık karşıma. Ha. O ne ya? Tepede mi? Şurada mı? Orada ne işin var senin ya? Ding. Ding ding. Nerede başka yok gibi değil mi? Yok. Ha. Aa varmış. Oh, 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 oh. Tamam. Hı. Nerede? Dur. Neredesin? Şu mu? Şuradan vurdu ya. Ya bir dakika. Ha. Evin içinde misin sen? Evet şu.
Hareket etmese evin içinde çok kolay. Şurada. Tamam. Evet. Şimdi iyi güzel de. Ben buradan aşağı mı gideceğim şimdi anlamadım. Aşağı gidip orada... Ya ben buradan zıplayamam. Yol varmış burada ya zaten. Yol varmış zaten ya. İyi güzel. Oho! Biri yalnız çok güzel ateş etti. Nerede o? Ya tebrik edeceğim onu. Nerede? Yalnız çok güzel ateş etti ya. Ha, şurada tamam. Seni tebrik ederim gerçekten ya. O öleceğim. Dur. Sakin. Sakin. Tamam. Tamam. Başka yok herhalde. Bu arada çatılarda savaş yapıyoruz ya. Çatıya çatı. Bir tane daha. Kaç tane var ya? Aynı yerde mi? Ateş et. Şuradan ateş etti. Şurada bir yerde. Hayır. Şurada tamam. Tamam gördüm. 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 Şuradaydı. Öldü. Başka olmasın artık. Ya kaç tane var bunlardan? Neredeydi? Neredesin? Göster kendini. Şu mu? Şuradan geliyor gibi mermi ama. Dur ölme ölme ölme. Nerede? Bir daha. Merminin nereden geldiğini anlasam.
Bir daha ateş et bakayım. Orada kimse yok ki. Yani şuradan ateş ediyor. Aa varmış. Tamam. Oradaymış gerçekten. Öldü. Vay be. İyi nişancıyım. Başka? Olmasın. İyi, yok zaten. Geldim. Devam et.
I headed out immediately, praying I'd still have time.
Doğruca oraya yöneldim. Hala zamanın olması için dua ediyordum. Roketi halletmem için pozisyon almam gerekiyordu.
I had to get into position to take out that rocket.
Bu yeterince zor olacaktı ama işin daha kötüsü roketin taşıdığı tabun gazın izlerini silecek patlatmayı.
That would be hard enough. But to make matters worse, only a full fuel tank would generate a big enough explosion to burn off all traces of the TOB and payload.
Patlamayı sadece dolu bir yakıt tankı gerçekleştirirdi. Yakıt ikmali ve fırlatma arasında sadece küçük bir pencere vardı. Tamam.
I only had a small window between.
Tamam. Oo, merhaba. Sen ölmedin. Ölme şakası yapma bana. Merhaba. Merhaba, saygılar. Gel bakayım. Aa, öldük. Zaten kontrol noktası yok. Buradan başlayacak. Ya kafadan halletmek istiyorum bunu ama. Öl. Ölüp ölüp canlanıyor ya. Ne zaman duydunuz beni ya? Susturucu falan olsa ya sniper'da güzel olur. Ay, iki yerden de geldiler. Mermi var. İyi yine. MP40'ta mermi var. Gel hadi. Oradan ateş etmek kolay tabi. Gelsene buraya. Heh, al. Ya. Heh. Gel şöyle. Gelin bakayım hepiniz.
Zombi şeyi gibi hissettim kendimi ya. Zombi aklıyorum gibi. Daha var mısınız siz? Orası benim yerimde. Aa. Oho ho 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 ho. İçeri gir. Güzel. Güzel vurduk. Evet. Güzeldi. Nerede? Orada bir tane var. Ben görmedim hani. Görmedim ben onu. O gördüm gördüm. Bir dakika. İçeride mi var? Yo. Gördüm ben onu, gördüm. Çık bakayım. O ne ya? O mu acaba? Sen misin? Yo, o değil. Vur bakayım yine. Tamam, gördüm. Birazcık daha kenardasın. Çok hızlısı ya. Çok hızlı. Dur. Anlamıyorum ki o kadar. Ya biraz dinlen. Dinlen biraz. Şunun hemen yanında değil mi? Şu. Karanlık, göremiyorum ki. Öldü mü? Ölsün. Sanki ölmedi gibi ama ben gidiyorum. 6 mermiyle gidiyorum şu an. Bir tane daha. Güzel. Bir tane daha. Nasıl öldüremiyorsunuz anlamıyorum gerçekten. O ne? Bu ne ya? Ha. Dur, ölme.
Şöyle gideceğim. Şöyle gitsem görürler mi? Evet görürler. Koş. Şurada. Dur. Tamam. Oo, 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 oo. Tabii. Durun, durun. Teker teker gelin. Teker teker. Tamam. Şimdi hemen hızlıca diğerini de öldüreyim. Diğeri neredeydi? Dur, dur. Tamam. Anladım. Dinlen biraz. Heh. Dur. Öl artık. Evet öldü. Bir tane daha var. Aa, orada mermi var. 3 deyince koşuyoruz. 1, 2, 3. Tamam. Şimdi. Şuraya koş. Koş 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 koş. Çok tuhaf yollardan geçiyoruz ama. Ve çok saçma yollardan. Buradan onu haklayabilir miyim? Neredesin? Neredeydin sen? Şu. Evet. Tamam. Şimdi içeri girebiliriz. Elimde 6 tane mermi. Ne yapacağımı bilmeden. Böyle ne deniyor? Neyse. Söyleyemedim. Bir şey söyleyecektim ama söyleyemedim. Neyse. Ya böyle şeylere gerek yok diyeceğim yani. Böyle. Yalnız benim buraya gelmem çok saçmaydı. Sırf adam öldürmek için geldim buraya. İşte amacım o değildi aslında ama. Bu merdiven sandım onu. Ya.
Tamam. İyi, gideceğimiz yer o kadar uzakta değil. Acele edersek yetişiriz. O mermi. MP40. MP40 için cephane diyor. Ha, o MP40 için ya. Tüh ya, MP40'ı bırakmasaydım. Nerede? Tamam, gördüm gördüm gördüm. Koş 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 koş. 46 metre oraya git diyor şimdi de. Of, iyi vurdu. Hayır, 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 hayır. İyi. Buradan siperliğin yerini bul diyor. Biz doğru yere gelmişiz zaten, tamam. Siperliğin yerini bula bula. Bir. Tamam. Ben ilk anlamadım görevi, şimdi daha iyi oldu. 2. Başka. 3. Gel bakayım sen de. Dur. 3. 4. Neredesin? Neredesin sen? Heh, 4. Başka. Başka kaldı mı? Herhalde yok. Gidebiliriz. Ya var bir tane daha. Bir tane daha var. Başka. Var mı? Tamam. Bakalım hepsine. Yok. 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 Bir yerde var ama.
Sen ölmemiş miydin ya? Tamam. Yok gibi. Ya her seferde şu sarı ışık var. Bu sarı ışık. Bura geliyorlar işte ya. Şu sarı ışığı patlatabiliyor muyum? Bomba gibi bir şey mi acaba? Ha, sönüyor sadece. Tamam, iyi, güzel. Bomba varmış bak burada. Ha. Tamam. Burada bomba var mı? Bu ne? Bir şey değil. Ha. O zaman gidelim. Niye duruyoruz biz burada ya? Şuradaki mermi. Ya çok üzüldüm. Şu MP40 mermisi ya. Bende MP40 yok. Evet, şuradaki adam. Görev tamamlandı. Ve fırlatma tesisini bul. Evet. Ben bu bölümü bir dahaki bölüme bırakıyorum. Bu görevi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.